Şehriban Karadağ. Ormus Gold kullandım. Müthiş iyi geldi. Unutkanlık azaldı. Dikkatim Ormus Gold. Dikkatim arttı. Kendimi daha rahat hissediyorum demiş. Evet, Ormus Gold ne yapıyor? Beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizliyor. Beyin resetleniyor. Resetliyor. Format atıyoruz beyne. Format. Formatlıyoruz. Yani sadece bilgisayar değil. Bu vatandaş bilgisayara formatlıyor. Ben beyni formatlıyorum. <laughs> La ilahe illallah Muhammed. Yani beyindeki ağır metaller, kimyasallar temizleniyor. DNA tamir ediyor. Çünkü bir insanın vücudunda günde 2 trilyon DNA kırılması oluyor. Oksidatif stres nedeniyle bunu tamir etmezseniz çökersiniz. Antioksidanlar ve Ormus Gold bunu yapıyor. Elhamdülillah. Vatandaş unutkanlığım azaldı, dikkatim arttı, kendimi rahat hissediyorum, teşekkürler, sağ ol demiş.